Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde merkezdeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Bence fiyatı da uygun. Alınabilecek mantıklı bir villa izleyeceksiniz. iki yüz kırk metrekare arsa içerisinde. Park cepheli çok güzel bir villa. dört artı bir çift teraslı akıllı sistem havuzlu müstakil bir villa. Arkadaşlar bakın, müstakil bir villa. on iki milyon beş yüz bin T L. Güzel de bir pazarlığı var. İçerisinde eşyalar da mevcut. Ayrı mutfaklı. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bölgenin bence şu an emsallerinin arasında en uygun fiyatlı villasını izliyorsunuz. iki üç yıllık bir villa. Öyle çok eski bir tarihi de yok. Artı ön tarafımız park cephe. Birazdan yukarıdan gösteririz. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Araç park yerimiz var. Havuzumuz var. Havuzun önündeki alan biraz dar gibi düşünebilirsiniz ama yan tarafta falan gayet geniş teras alanlarımız var. Oturma alanlarımız var. Güvenlik kamerası takılı. Alarm sistemi takılı. Artı klimalar da takılı. Yani bir eksik bu evde şu an yok arkadaşlar. Bence güzel de bir ev. Ufak tefek e, biraz masrafı var. Onları da yapıp teslim edecekler. Bu şekilde bırakmayacaklar. Gayet güzel bir bahçe alanımız var. E şu çim alanını tabii bakımsız olduğu için bir bakılsa çok daha güzel gözükecek. Duvarların üstünü çimçitlerle tamamen uzatmışlar. Arka tarafta mutfak çıkışında da güzel bir teras alanı yapmışlar. Bak burası çok güzel. Kapatılıp kış bahçesi gibi de kullanılabilir ama bence gerek yok. Bu şekilde daha kullanışlı gibi duruyor. Artı spotlar da akşam da oturulabilir. Ya da işte sabah güneş karşıdan doğuyor. Güneş vurduğunda da burada rahatlıkla oturabilirsiniz. Bölge güzel. Park cepheli olması çok büyük bir avantaj. Sabit bir barbekümüz var. Artı önünde de yine yeşil alanımız mevcut. Hemen şöyle gösterelim. Bakın buraya iki araç rahatlıkla sığdırırsınız. Karşı tarafta park alanı olması çok büyük bir avantaj. Palmiye de çok güzel olmuş. Burayı geçenlerde bir tanıtmıştık ama bahçe böyle biraz dağınıktı. İçerisi falan toparlandı tekrar. Bir daha tanıtmak istedim. Sinekliklerine kadar her şey yapılı arkadaşlar. Bakın sinekliklerine kadar her şey yapılı. Bence fırsat niteliğinde bir villa izleyeceksiniz. Gelelim şimdi girişe. Güzel bir antremiz var. Üst tarafında böyle gergi tavan yapmışlar. Kapıyı kapattığımızda her şeyi net gösteririz. Hemen şöyle bir salondan başlayalım. Ayrı mutfaklı. Genelde ayrı mutfak ev bulmak çok zor. Hatta ışıkları da yakmamışız. Neden yakmamışız? Aydınlık içerisi o yüzden. Işıkları da bir yakalım hemen orada. Gayet de güzel olmuş. Mesela oraya bir koltuk yerleştirmişler L şeklinde. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. O koltuğu biraz daha böyle alsak oraya bir yemek masası da rahatlıkla sığdırılır ama zaten ayrı mutfak olduğu için yemek masasına ihtiyacınız da kalmıyor. Karşıda bir duvarı duvar kağıdıyla döşemişler. O da güzel gözükmüş. Gayet şık. Artı sürgülü pencereyle hem yan bahçe hem de havuz kısmına rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar bitişik nizam daire, özür dilerim, bitişik nizam villa parasını alabileceğiniz bir yer. Bakın bitişik nizam villa parasına tamamen müstakil alıyorsunuz. Önemli olan ne? Arsa payı tabii ki. Arsa payı her zaman çok daha önemli. Gayet de güzel bir konumda güzel bir villa sahibi olacaksınız. Şurada bir cam kırılmış. Bak bir gösterelim mi onu? Hemen sen gitmeden. Şurada bir cam kırılmış. Değişecek. Bunu müteahhit firma, yani satıcı firma değiştirecek arkadaşlar. Bu şekilde kalmayacak. Gayet de güzel bir salona sahipsiniz. Şimdi gelelim Antre kısmına. Hemen sağda bir vestiyerimiz var. Sağ tarafa yerleştirilmiş. İsterse sol tarafa da bir dresuar yerleştirilir. Güzel olur. Tabi girişte karşıda bir lavabomuz var. Oraya da bakacağız arkadaşlar. Gayet güzel. Tertemiz. Eksik yok. Masraf yok. Hemen taşınabileceksiniz. Bir temizlikçi sokacağız. Eksikleri halledeceğiz. Terasta da birkaç tane yapılacak bir şey var. Onları da halledeceğiz. Geleceksiniz. Audio marka akıllı sistem kumanda paneli de burada. Gelelim mutfak kısmına. Böyle krem tonlarında güzel bir mutfak dolabı ve füme camlardan oluşan bir mutfak tercih etmişler. Güzel de olmuş. Tezgah ve tezgah arası aynı üründen. Çamaşır makinesini buraya almışlar. Neden bilmiyorum. Ee, bulaşık makinesi yeri de var. Çamaşır makinesi yeri de yerleştirmişler ama ben çamaşır makinesinin yeri burası değil. Çünkü çamaşırı indir kaldır çok zahmetli bir iş. Özellikle böyle ıslak çamaşırı alıp buradan yukarıya çıkartmak ya da burada kurutursanız olur ama bence gerek yok. Terastan birini, iki tane terasımız var sonuç olarak, birini kullanırız. Artı buradan dışarıya da çıkabiliyorsunuz. Zaten burada makinelerin bazıları duruyor arkadaşlar, bazıları da yok. Yani bunları da artık konuşacağız. Ya pazarlıktan düşeceğiz ya da getirecekler. Perdeler mesela yapılmış. Bak bunlar avantaj. Alarm sistemi her yerde mevcut. Hemen şöyle bir merdiven altı lavabo. Çok da sevmezsiniz ama yine de göstereceğiz. Tabii misafirler kullanacak, siz kullanacaksınız. Banyo olmadığı için bence rahat bir kullanımı var. Sonuçta el yıkamak için ideal olmuş. Şu akıllı sistem kumanda panelinde iOS ya da Android telefonunuzu indiriyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bak evin içerisinde bir de temizlik boyası şart. Bak görüyor musunuz? Eşya taşırken buralara vurmuşlar. Bunların hepsini neden söylüyorum? Bunları bilerek gelin arkadaşlar. Sonuçta geldiğinizde buraya gelmek için de bir para harcıyorsunuz. Ve para artık kolay kazanılmıyor. Öyle yol parası falan pahalı şeyler artık. Bu yüzden söylüyorum ki siz geldiğinizde bunları tekrar bir gözden geçirelim. Gayet güzel bir orta katımız var. üç tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. İlk önce bu odadan başlayalım mı? Bak odadaki eşyalar da güzel. Gayet güzel şık eşyalar var. Yani şu an eşya parası da deyip geçmeyelim. E, her odada eşya koyarsak çok büyük maliyetler tutuyor. Bu eşya parasından da kurtulduk. Bir de yani gerçekten sıfır ayarında çok da kullanılmadı. Sahibi yurt dışındaydı arkadaşlar. Aldı, gelmiyor artık. Maddi yönden farklı sebeplerden dolayı da satıyor. İki tane tekli yatak, iki tane komodin, ortada kocaman bir boşluk. Birleştirdik, çift kişilik bir yatak olur. Burada bir balkon var. Küçük bir balkonumuz var. Çıkmayacağım. Zaten teras gezeceğiz yukarıda. Bölge villa bölgesi. Her odada da klima var. Bu da çok büyük bir avantaj bak. Klimaların tamamı takılmış. Wi-Fi'li falan klimalar. Öyle eski model klimalar da değil. Gelelim genel kullanım banyo lavaboya. Şimdi güzel bir banyo lavabomuz var. Havlu dolabı da yapmışlar. Havluları da zaten koymuşlar. Ev gayet güzel. Rutubet, nem bak hiçbir şey yok evde. Yani kapalı olmasına rağmen ev tertemiz duruyor. Siz uzun süre masrafsız şekilde bu evde oturabileceksiniz arkadaşlar. Devam edelim. İki odamız daha var. İki odamız daha var. Burası böyle bir genç odası gibi olmuş.
Gerçekten güzel olmuş. Dolabını zaten gömmüşler. Artı buraya bir çalışma masası yerleştirmişler. Yatağımız da yerli yerinde. Bence ideal bir oda. Hem misafir odası hem de böyle bir genç odası, çalışma odası olarak değerlendirilebilecek bir oda haline gelmiş. Dolap da güzel olmuş. Bak yerine de tam yerleşmiş. Bence yeterli. Yetmez derseniz küçük bir dolap şuraya da sığdırılır. Burada da boş bir alanımız var. Çift kişilik bir yatak yerleştirmişler arkadaşlar buraya. Geniş bir yatak yani. Tek kişilik değil. Gelelim bir diğer odamıza. Şimdi burası ebeveyn banyolu oda ama şöyle bir göstereceğim. İlk önce balkon, dar bir geçişi var. Neden? Nedenini söylüyorum. Şurada arkadaşlar on beş yirmi santimlik bir boşluk var. Yani yatağı biraz çekmişler duvarla yapışmasın diye. Evde şimdi kimse kalmadığı için eğer duvarda bir sıkıntı çıkarsa e, yani yatakta batmasın istemişler. Yani bunu ittirmemiz lazım. Bu şekilde biraz daha geriye ittireceğiz bunu. Artı burada bir dolabımız, şifon yerimiz var. Banyo lavabomuz var. Birazdan göreceksiniz. Şöyle bir balkona bakalım önce. Güzel de bir balkon var. Ön balkonumuz gayet şık. Şimdi ön tarafımız yol. Yoldan sonra da karşı eve kadar park. Yani bu çok önemli bir olay. Park cepheli. Sizi karşıda rahatsız edecek hiçbir şey yok. Böyle telleri falan da görmüyorsunuz. Hepsi yerin altına alındı. Zaten burada altyapı da yapılıyor. Şu karşı evi de biz satmıştık. Metin abimiz yurt dışında, kendisi Hollanda'da. Gayet güzel bölge. Oturulabilir, sessiz, sakin bir bölge. Hemen şöyle içeriye doğru tekrar bir girelim ve banyo lavaboyu gösterelim. Kapı tam açılmıyor, bak buradan değiyor. Ya bunların aslında ayarlanması lazım. Ufak tefek mesela o dolap bir tık daha ileriye gidecek. Yani şu yatak bölümü ya da mesela üç artı bir bana yeterli diye düşünürseniz ben olsam şu odayı giyinme odası yapar. Oradaki yatağı çıkartırım. Buradaki dolabı oraya alırım. Çok güzel olur. Harika olur hatta. Eğer size bu oda sayısı yetecekse. Gelelim banyo kısmına arkadaşlar. Burada sadece banyo. Aslında buranın yapılışında e, klozet de vardı ama kaldırtmışlar onu. Sadece banyo olarak kullanıyorlar. Gayet güzel, temiz, ferah. Havalandırma dışarıya verilmiş. Mantıklı. Seramikler de hoş. Ev güzel. dört artı bir, on iki milyon beş yüz bin T L. Güzel bir pazarlığımız var. Çok güzel bir pazarlığımız var. Bakın altını çizerek söylüyorum. Fiyatta kesinlikle oturalım, anlaşırız. üç aşağı beş yukarı vura kıra alacağız. Fatih Terim gibi konuştum ama alacağız. Yani bu evi oturursak alacağız. Gelelim üst kata. Şimdi üst katta bir tane odamız, iki tane terasımız. Bir terasa odadan çıkıyorsunuz. Diğerinin de böyle bir çıkışı var. Şimdi bu çıkış buradaki teras. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın burada böyle lambirler falan yarım bırakılmış, yapılmamış. Yani kapatacakmış, vazgeçmişler sonradan. Ee, ve burası tamamlanacak. Böyle değil. Zaten altına sadece lambirler yapışacak. O kadar. Çok da büyük bir masraf yok. Bunu siz yapmayacaksınız. Bunu Biz tapuyu yapmadan her şey bitmiş ve o şekilde teslim almış olacağız. Yani burayı düşünmeyin. Hatta yapılırken şöyle kapatsak, çamaşır odası yapsak buraya, bak tesisat da var burada. Makine aşağıda, makineyi buraya çıkarsak, sürekli inip çıkmasak çok daha mantıklı. Hatta mutfağın yanına mini bir mutfak da koyarız. E, lavabonun yanına. Çok da güzel olur. İşte buradaki oda çayını kahvesini buradan alır, suyunu buradan alır. Aşağı inip çıkmak zorunda kalmaz. Gayet güzel bir banyo lavabo. Duşakabinin içi de geniş. Visam'ın gömme rezervuarı kullanılmış. Punto'nun burada da e, muslukları kullanılmış. Gayet güzel. İşte yaşam olmayınca tabii ki evin bakıma ihtiyacı oluyor. Şu an ışığını açalım hemen. Gayet güzel bir oda. Çok geniş bir oda. Yani duvarlarda bir boya ihtiyacı var. Neden? Çünkü eşya taşırken sağa sola vurmuşlar. Tabii profesyonel taşınmadığı için eşyalar. Orada bir dolabımız var. Yatağı buraya yerleştirmişler. Bence yatağın yeri karşı olabilir, burası olabilir. Kocaman bir alan var burada. Yani nasıl değerlendirmek isterseniz arkadaşlar, bakar mısınız şu alanın genişliğine? Yani şurayı komple bir dolap da yapabiliriz. Şu camı iptal edip tek cam yeterli olur diye düşünüyorum. Tavan yüksekliği de çok iyi. Burada da klima var. Gelelim terasa. Şimdi arka terasta şunlar yapılmamıştı sadece. Bak üst taraftakiler yapılmamıştı. Bunlar yapılacak. Çok da zor bir iş yok. Ee, birkaç gün içerisinde halledilir. Ön tarafta da güzel bir terasımız var. Burayı zaten kullanırsınız. E, park cepheli şöyle bir gösterelim mi? Bakın orada e, kolejimiz var. Hemen karşı tarafta o otelin e, lojmanı var. Diğer tarafa döndüğümüzde Altınkum'daki e, direkt otelleri görebiliyoruz. Aquasis falan buradan net bir şekilde görebiliyorum. Denize de maksimum burası iki kilometre. iki buçuk kilometre Aquasis önündeki İmbat sahiline çok yakın mesafedeyiz. E, park cephe arkadaşlar, önümüz komple park, yol. Bu da çok büyük bir avantaj ki önümüz kapanmayacak. Artı e, dediğim gibi bütün masraflar yapılıp da teslim edilecek. İskan konusunda herhangi bir problemimiz yok. Evin her şeyi hazır. Bunlar avantaj. E, gelin şu bölgeyi bir gezin arkadaşlar. Bu fiyatlara bulabileceğiniz en mantıklı yer. Bakın şurada site içerisinde iki yüz kırk metrekare arası içerisinde havuzsuz olanları satıyorlar. Ortak bir tapuya sahipsiniz. Onlar bile on iki buçukken burası mantıklı. Karşıda on dokuz, yirmi, yirmi dört diye devam ediyor fiyatlar. Yani şu bölgeyi gezin, sonrasında gelin bu eve bakın. Bence mantıklı, güzel bir ev, alınabilecek bir ev. Ufak tefek takas tekliflerine de açık. Didim'de bir arsanız, eviniz varsa, daireniz falan, onlara da açık. Konuşulur. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.